Merhaba arkadaşlar. Bugün seramla karşınızdayım. Şöyle kısa bir birlikte serayı gezelim dedim. Bakalım ilkbaharda seramın durumu ne? Yağmur da yağıyor. Ufak ufak. Burada sümbül soğanım yeni çiçek açtı. Bu sene bildiğiniz gibi havalar çok sıcak gitti. O yüzden biraz çiçek açması bayağı geç oldu. Şurada da yapraktan ürettiğim kalanşolarım var. Buna çok soru geliyor. Ne zaman ayıracaksın diye. İnşallah en kısa zamanda bir video çekeceğim arkadaşlar. Bekleyen arkadaşlar için söylüyorum. Burada kaktüslerim var. Böyle çiçek açan var.
Burada sukulentlerim. Burada para ağacı var. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Burada çingene şalvarı var. Hemen şöyle şu köşede yine sukulentlerim var. Bakar mısınız bebek parmağına? Nasıl bir gelişim göstermiş. Maşallah. Burada sedum var. Sarı sedum. O da baya bir gelişti. Bu saksıya da birlikte ekim yapmıştık. Bunun da son durumu bu. Tesbih çiçeklerim çok güzel gelişiyor. Telefonum ıslandığı için şöyle hızlıca geçiş yapacağım. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Sormak istediklerinizi yorumlar kısmında belirtirsiniz çiçekler hakkında. Burada da yine kaktüslerim var. Bir tanesi böyle yine çiçek açmış. Şöyle dönüyorum arkadaşlar. Burada da üretimde olanlar var, tohumlar. Satılmak için bekleyenler var. Burada da yine sarı sedum var. Bunun da gelişimi çok güzel. Kış aylarında tamamen kurumuştu. Şimdi uyanmaya başlamış.
Şöyle alt kısımlarda da var. Kasalarda bekliyor. Bu köşede de kalonçolarım var. Onlar açık bir havada duruyor. Bu sene durumları pek iyi değil arkadaşlar. Onlara bakım yapamadım. Şurada da ismini hatırlayamadım. Hemen. Burada da lavanta çiçeğim var arkadaşlar. Bakın çiçek açtı. Son olarak da sardunyaların yanına geçip oradan videoyu bitiriyorum. Şöyle sardunyalarımda da kısa bir görüntü alarak videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne?